Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Emanet dizisinin setinden yepyeni kamera arkası görüntülerinden özel bir videonu, özel bir paylaşımı sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Güzeller güzel oyuncumuz ve yakışıklı oyuncumuzun en muhteşem görüntülerinden, en özel karelerinden hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.